Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Bugün sizler için yine bir sürpriz yaparak ikinci bir kahve falı daha yorumluyorum arkadaşlar. Bu falımız tabii ki izleyen kişiye özel ama yarın itibariyle yine burçların 16 ve 30 Nisan arası kahve fallarına da başlayacağım. Koç'la başlayacağım. Yarın Koç burcunun kahve falı gelecek. Ayrıca yarın üyelere özel bir tarot falı da yorumlayacağım arkadaşlar. Üyelere özel de birkaç günde bir video paylaşmaya özen gösteriyorum. Sizler de daha fazla videoya erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz. Üyelikler ücretli tabii ki ama abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Yani hala abone olmadıysanız takipte kalmak için abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Minik hatırlatmamdan sonra şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Evet, fincanınızı şöyle sizlere de göstereyim ve hemen yorumumuza başlayalım. Evet, böyle kafanıza taktığınız birkaç farklı konu mu var acaba? Yani birbirinden bağımsız gibi görünse de hepsi sizin zihninizde gibi görünüyor. İki ya da üç parça bir şey var arkadaşlar. Bu ara birazcık küçük bir negatif etki alabilirsiniz bunlardan ama birkaç gün sonra bunun aslında kendi kafanızda büyüttüğünüz sorunlar olduğunu göreceksiniz. Yani bir iki tanesi belki tamamen çözümlenebilir. Diğerini de sizin abarttığınızı fark edebilirsiniz. Bu tarz bir durum var. Evet, karşınızda böyle güler yüzle sizinle konuşan birisi var. Şimdi güler yüzle konuşuyor olması belli ki size güzel bir şeyler söylüyor aslında. Güzel bir iletişim var ama bir sorun var burada. İltifat ediyor ama bir taraftan da küçümsüyor gibi. Mesela bunu şöyle örneklendireyim. Yaşıtlarına göre iyi geziyorsun. Yani aslında bir taraftan diyor ki enerjiksin, hayat dolusun, sana imreniyorum. Ama bir taraftan da diyor ki senin yaşındakiler aslında evde oturur. Çok geziyorsun diyor. Ve sen yaşlısın diyor aynı zamanda. Anlatabildim mi? Hani şimdi bunun çok çok değişik bir sürü örneği var arkadaşlar. İlk aklıma geleni söyledim. Bunun gibi yani size bir taraftan moral verirken bir taraftan da kendi yüzünüze söyleyemediği, yapamadığı eleştirileri doğrudan söyleyemediklerini böyle birazcık daha iltifatla sunmak. Anlatabildim mi? Yani bazı eleştiriler iltifatın altına gizlenmiştir. Artık bunu siz görüyorsunuzdur zaten, anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Zaten hissedersiniz. Böyle bir durum var. Evet. Arkadaşlar çok değişik böyle hem böyle Illuminati görseli vardı ya, hem onun gibi hem bir taraftan da böyle anahtar gibi böyle değişik bir görüntü çıkmış. Şimdi birkaç görüntünün karışımı gibi. Burada şundan bahsediyor aslında. Gerçekleri bir anda görmeye başlıyor. Nasıl desem, bir şey yokken bir anda fark etme, bir anda bir aydınlanma gelmesi. Aa, böyleymiş, ben bunu nasıl fark etmedim diyeceğiniz şeyler. Ama bir anda oluyor bak. Kendi kendinize durduk yere gelen aydınlanmalar yaşayacaksınız. Bakın şurada çok aydınlıksınız ama sırtınız kambur.
Şimdi sırtınızın kambur olması tabii ki burada şikayetçi değilsiniz halinizden ve belki de alışmışsınız. Negatif bir etki yok gibi görüyorsunuz fakat bu sırtınızda bir yük diyor. Sırtınızda bir yük var arkadaşlar. Bu yük neyse bu yükü biraz azaltmalısınız. Yani siz belki rutininize alışmışsınız ama rutininiz çok yorucu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ya da hani çok basit gördüğünüz şeyleri bile sürekli sizin yapıyor olmanız artık size bir yük olarak gelebilir. Yani benzer örnekler veriyorum. Evdeki sürekli şekerliği sizin doldurmanız bile, havluyu sürekli sizin değiştirmeniz bile aslında bir yüktür. Yani tamam ben atıyorum ben çalışmıyorum, ben değiştireyim. Tamam hadi siz işe gidip geliyorsunuz ama şimdi akşam sen gördün o havlu kirlenmişse, ıslanmışsa bir zahmet gördüğünde de sen değiştir. 100 kere ben değiştiriyorsam bir kere de sen değiştir, değil mi? Burada işte böyle hani aman yaparım ne olacak diye diye böyle sanki bir yükleriniz birikmiş gibi görünüyor. Evet. Arkadaşlar düşüncelerinizden etkilenen çok fazla kişi olacak. Sanki böyle zihninizden böyle bir şeyler yağıyor. Yağmur gibi böyle birilerini etkiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da sizin özellikle tabii ki yani şey gibi düşünün. Vardır ya böyle bir konferans verirlerdi. Herkes dinlerdi. Aa ne kadar doğru söylüyor der. Bunun gibi ama belli ki burada özellikle sizden yardım isteniyor ya da fikir alınıyor. Böyle bir durum var. Bir yolunuz yavaş yavaş açılmış arkadaşlar. Belirsizlik olan bir yolunuz netleşebilir diyor. Hani belki tarihi belli değildi ya da şu tarihte bir yere gideceğiz ama nereye gideceğiz o belli değildi. Bunlarla ilgili netlik gibi olabilir. Birebir görüşmeleriniz var. Bak birkaç farklı yerde arkadaşlar görüyor musunuz? Hep iki kişi iki kişisiniz. Acaba bir flört buluşması mı çok sık gerçekleşiyor diye düşünüyorum ben. Ya da aynı kişiyle ya da birkaç kişiyle birden fazla kez görüşmek gibi. Bu ara birazcık görüşmelerinizi topluca, kalabalıkla değil de böyle birebir görüşmeler olarak gerçekleştireceğinizi görüyorum. Ve dediğim gibi özellikle sanki bir iki kişi var, onlarla sık görüşmeyi temsil eder. Evet arkadaşlar burada boynunuz çok uzun şey gibi çıkmışsınız. Hani zürafa gibi, zürafanın boynu çok uzundur ya. Şimdi burada onun özelliği nedir? Boynun uzun olması, bu denli uzun olması her şeyi görebilme, daha net görebilme. İşte burada da diyor sizin baktığınız yerden her yer görünüyor. Burada da bunu söyler aslında. Sizin böyle bir etrafınızda olup biten her şeyi çok daha net akışında, gözlerle daha açık gözlerle görebilmek diyeyim. Aslında önünüzde bir engel yok sanki görmeniz. Yani böyle bir gözün açılması, her anlamda gözün açılması var arkadaşlar hayatınızda. Onu belirteyim. Evet.
Şimdi bir fikri destekliyor ama savunamıyorsunuz arkadaşlar. Yani ortam müsait değil ve siz de o yüzden hani öyle düşünüyormuş gibi yapıyorsunuz. Ya bunu aslında çok büyük şeyler olarak düşünmeyin. Ya en basitiyle ailece bir diziyi izlerken bile bunu hissedebilirsiniz. Mesela dizideki bir sahneyi anne babanız eleştirdi ya da işte neyse evde kimler varsa, aa böyle iş mi olur, böyle yapılır mı vesaire. Aslında size göre normal olan bir davranıştı ya da sizin de yaptığınız bir şeydi ama o sahneyi orada savunursanız eğer oklar size dönecek. Siz de eleştirileceksiniz. Bildiğiniz için sesinizi çıkarmadınız. Bak böyle şeyler olabilir. Anlatabildim mi? Bunun gibi bunun farklı yerlere uyarlanmış halini düşünün. Okları üstünüze çekmemek için öyle düşünüyormuş gibi yapmak diyeyim bir yerde. Bir yerde o kadar güzel bir gül açıyor ki arkadaşlar. Gül mü lale mi çok da bilmiyorum ama bir çiçeğin açması bir başlangıçtan bahseder aslında. Hayatınızda gerçekten çok güzel bir başlangıç olacak. Ama bu başlangıç öyle pat diye sürprizvari olmayacak. Siz bunun tohumunu ekmişsiniz arkadaşlar. Yani ummadığınız bir şekilde bir şeyin karşılığını almak değil. Siz zaten bir şeyler için çaba harcıyormuşsunuz ve şimdi diyor onun neticesi olarak. Yani siz evet bir işe de başlayabilirsiniz ama zaten aylardır iş arıyorum. CV'mi bırakıyorum. Kendimi geliştirmişim bu konuda. Yani bir işe başlıyor olmam normal bir şey değil mi? Bunun gibi aslında. Kısa bir süre içerisinde böyle bir durum var demiş. Ve şöyle tabağımızla devam edelim bakalım. Evet. Hane içinde bir karar birliğine varmak diyeyim. Yani bir fikir birliğine varmak, pardon. Yani bir konuda sanki ayrışmışsınız da hani artık ortak bir şeyde neticede buluşmak diyeyim. Tamam böyle yapalım gibi bir kararı desteklemek karşılıklı. Bir de ayı çıkmış arkadaşlar. Birinden destek alacağınızı gösterir. Aslında ben yine ayıyı da aile içerisinde görüyorum. Ailece ya birbirinizden destek alacaksınız ya da ailenizi destekleyen birisi olacak bazı konularda. Bunu görebilirsiniz. Arkadaşlar bir de kendinizi ödüllendiriyorsunuz. Yani demek ki yapmak istediğiniz ya da yapmanız gereken bir şeyi yapabilmişsiniz ki bu yüzden kendinizi ödüllendirmek. Hani bazen olur ya mesela çok zayıflamaya çalışırsınız, hiçbir şey yemezsiniz vesaire. Hani artık 2 kilo verdim, hadi şunu yiyebilirim, kendimi ödüllendiriyorum gibi bir şey bile olabilir. Tabii ki bu basit küçük bir şey ama bunun büyük çaplı halleri olabilir arkadaşlar. Evet. Birisi önünüze bir şey bırakmış, böyle engel gibi, tuzak gibi ama bunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. Önünüze bakıyorsunuz. Ben gördüm, o tuzağa düşmem. Yani bu laf atmak gibi bile olabilir. Mesela birini dedikodusunu yanınızda bilerek yapar. Siz laf söyleyin de ona gitsin söyleyebilsin diye aranızı bozmak için. Mesela siz bunu anlarsınız ve düşmezsiniz o tuzağa, hiçbir yorum yapmazsınız. Bak bu bile olabilir. Ama bir şey var buna benzer. Bunun gibi.
Bir de üzerinizde gerçekçi olmayan beklentiler var arkadaşlar. Ya o beklentileri karşılamak zorunda değilsiniz. Ve dahası bunu yapmak sizin hayatınızı istediğiniz gibi yaşayamamanız demek. Sizin yaşamanızı engelliyor, yani önünde bir engel gibi. Çünkü sürekli bir şeyleri yapmanız gerekiyor. Beklenti çok fazla. Her kimsenin beklentisini karşılamak için dünyaya gelmediniz. Ya bu anne babamız için de geçerli. Ben oğlumun mühendis olmasını isterdim. İşte benim kızım keşke okusaydı, şunu yapsaydı. Kendi beklentilerinizi kendinizden bekleyeceksiniz. Çocuğunuzdan değil. Çocuğunuzdan beklentiniz sadece onun güzel bir hayatı olması, mutlu olması olabilir. Ama şu mesleği edinsin, böyle bir kişiyle evlensin, yani şu hayatı çizsin, şöyle yapsın, bu olmaz. Bu çocuğu kendi uzantısı gibi gören bireylerdir. Yani bu örneği neden verdim? Çünkü anne babanız bile sizden bir beklentideyse, hani direkt spesifik bir beklenti, siz bunu karşılamak zorunda değilsiniz. Bu amaçla dünyaya gelmediniz yani, onu diyorum. Bazı şeyleri biz çok masumane görüyoruz ama hayır öyle değil. O beklentileri kendinizden yapın. Çocuğunuzun doktor olmasını istemeyin. Bizzat siz doktor olsaydınız o zaman. Yani tabii isteyebilirsiniz ama çocuğunuz istemiyorsa yapacak bir şey yok yani. Budur. Evet. Bir de bir perdeyi yavaş yavaş aralıyorsunuz. Yani çevrenizde olan biten bir durumu öğrenmeye başlamak. Hani derler ya daha metaforik bir tabirle sır perdesini aralamak derler ya. Tam olarak bunun gibi. Çünkü o perdeyi yavaş yavaş açıyorsunuz, görüyorsunuz yani o perdenin arkasında bir şey gizlenmiş ve siz bunun farkına varıyorsunuz diyor. Bir de arkadaşlar bir değişim şart diyor ya. Bazı şeyler artık o kadar çok tek düze olmuş ki hayatınızda. Sıkıcı olmasını bırakın, hiçbir yere gitmiyor artık, kısır bir döngüde kalmış gibi. O yüzden bir şeyler net değişmeli. Bunun için daha fazla çaba harcamanız gerekebilir diyor. Bir de maddi konularda birden fazla fikir var. Bu kafanızı da karıştırabilir arkadaşlar. Yani paranızı şuna yatır, buna yatır. İki kişi farklı şey söyleyebilir mesela. Ya da parayı şuradan kazanırsın, buradan kazanırsın. Yine iki farklı fikir. Sizin kafanız karışabilir gibi. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bir kişiyle ters düşebilirsiniz arkadaşlar. Bir anda ters düşmek. Bakın ikiniz birbirinizin tam zıttı yönde duruyorsunuz. O da bir konuda bir anda anlık bir zıtlaşma gibi aslında. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bu sanıyorum sevdiğiniz ya da yakınlığınız olan birisi ki hani bir anda böyle olması sizi de şaşırtıyor gibi görünüyor. Arkadaşlar o kadar hissettirmeden her şeyin farkındasınız ki, ama insanlar sizin her şeyin farkında olduğunuzun farkında değiller. Çünkü burada hep bir yerlerde gizlenmiş gözlerinizi görüyorum ben sizin. O gözler size ait. Herkesi izliyorsunuz, her şeyin farkındasınız ama bazı şeylere sanırım tepki vermediniz. Bakalım ne yapacaklar, bakalım ne kadar ileri gidecekler ya da bakalım düzelecek mi? Ya da bildiğimi bilmesin, hani bir anlamı yok gibi de olabilir. Ama cidden bu ara özellikle hiç fark etmediğiniz şeyleri bile fark edebilirsiniz. Her zamankinden çok daha yüksek algılarınız var. Bunu söylüyor.
Evet. Bir de arkadaşlar böyle bileklerinizde, ellerinizde, ayaklarınızda böyle bir ağrı, bir şey var mı? Ya da şey olabilir mesela çok yürümekten ya da mesela elinizle bir şeyi çok uğraşmaktan da olabilir. Yani bir şeyler için çok ya elinizi ya da ayağınızı çok fazla kullanmaktan özellikle kaynaklanan ya da mesela antrenman spor yapıyorsanız oradan kaynaklanan da küçük çaplı ağrılarınız olabilir. Önemli bir şeye işaret etmemiş ama bu önümüzdeki birkaç gün böyle bir hissedebilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, hayatınızda nasıl desem, hayatınızda o kadar çok büyük bir hafifleme yaşamışsınız ki hani o kadar böyle kocaman bir torbayla bir sürü şey atmışsınız gibi düşünün. Bir sürü şey atmak nedir? Size hiçbir faydası olmayan ya da belki de zararı olan bir şeyleri hayatınızdan derleyip toplayıp atmak. Bu insanda olur, eşyada olur, her şey olur. Ama hala devam ediyorsunuz ama çok da bir şey kalmamış sanki arkadaşlar atılacak artık. Hani o yüzden ama burada şundan bahseder, inceleyip sık dokuyorsunuz artık. Gördüğünüz her şeyi almamak, her tanıştığınız insanla samimiyet kurmamak gibi gibi bir takım bunun davranışa yansıyan şekilleri de var. Onu da belirteyim arkadaşlar. Bundan bahsetmiş son olarak. Ve böylelikle bugünün ikinci falını da bu şekilde tamamlıyoruz. Bugünün üçüncü falı aslında arkadaşlar. Sabah kahve falı baktım. Sonra akşam üzeri tarot falı yorumladım, paylaştım. Şimdi tekrar kahve falı bakıyorum. Ve yarın yine sabah öğlen bir kahve falı daha gelecek. Akşam da Koç burcunun kahve falı gelecek arkadaşlar. Bir de üyeler özel tarot falı bakacağım yarın. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yarınki videoları da kaçırmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum. Yeni fallarımızda buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.